Efendim gün ortasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıcak bir gelişmeyi paylaşacağız sizlerle. Ankara Polatlı'da bir göçük meydana geldi. Biraz önce de bahsetmiştim. Bir işçi hayatını kaybetti. Sıcak gelişmelerin ayrıntılarını alacağız şimdi. Tekrar Ankara'ya Ertuğrul Tunç'a döneceğiz. Ertuğrul, olayla ilgili gelişmenin detaylarını senden dinleyelim.
Oya Çebi, Polatlı ilçesi Şentepe Mahallesi'nde Atasoy Caddesi üzerinde ana kanalizasyon hattına yeni yapılan bir binanın kanalizasyonunu bağlama çalışmaları sırasında kenara yığılmış olan toprağın göçmesi sonucu burada bir iş kazası meydana geldi. Ne yazık ki bir işçi yaşamını yitirdi, diğer işçiyi ise arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalara Polatlı İstasyonu ekibi ve Merkez İstasyon'dan kurtarma aracı olmak üzere 12 kişilik bir kurtarma personeli müdahale ediyor. 2 kişilik de köpekli arama kurtarma ekibi var. Yani hassas burunlar da orada zamanla yarış için devredeler ve diğer işçiyi göçük altından sağ salim kurtarmak için toplamda 14 personelle kurtarma çalışmaları sürüyor. Bunu belirtmiş olalım. Özellikle buradaki kazı çalışmalarının valilik tarafından yapılan açıklamaya göre özel bir firma tarafından yürütüldüğü belirtiliyor ve kanal kazısı esnasında meydana gelen göçükte de çevredekilerin bunu haber vermesi sonucu harekete geçildiği ifade ediliyor. 2 kişinin mahsur kaldığı belirtilmişti. Bu kişilerin işçiler olduğu ortaya çıktı sonrasında. Ne yazık ki bir işçi burada yaşamını yitirmiş durumda. Diğer kayıp olan işçi ise arama çalışmaları halen daha sürmekte. 14 ekiple birlikte bizler de buradan gelecek güzel bir haberi beklediğimizi ifade edelim. Gelişmeler oldukça da bunları aktaracağımızı söyleyelim. Tabii ki iş makinelerinde buradaki toprağı boşaltma, tahliye etme konusunda devrede olduğunu da aktaralım.
Peki Ertuğrul, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Biz de merakla tabii ki gelecek haberleri bekliyoruz Ankara'dan, Polatlı'dan efendim.